Nedir bu İsviçre saati? Yani Swiss made ne demektir?
Swiss made şu demek, bir saatin üzerinde, kadranında, kapağında veya birinde, ikisinde Swiss made yazıyorsa bu saat Swiss made'tir. Yani İsviçre üretimidir. Bu kadar nettir.
Bu kadar basit diyorsunuz.
Evet.
<chuckles> Peki çeşitli ülkelerden, Uzak Doğu'dan parçalarını getirtip İsviçre'de montajını yapıyorlar. Bu da mı Swiss made oluyor?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. İsviçre hükümetinin bir yasası var. Bu yasa doğrultusunda bir saati meydana getiren materyallerin yüzde altmışı İsviçre'de üretiliyor ve İsviçre'de montaj yapılıyorsa bu Swiss made ibaresi almaya hak kazanmış saat demektir.
Hı hı.
Bu yüzde altmışın içerisinde e, en önemli şey makinadır. Çünkü Swiss made makine olması gerekiyor. Ama saatin diğer parçalarını İsviçre dışından, Uzak Doğu'dan, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden, işte Fransa'dan, Almanya'dan, farklı ülkelerden getirebilirler. İsviçre üretimi olan parçalar yüzde altmışı tutturuyorsa bu saatler Swiss made şeyini basabilirler, ibaresini.